Ola arkadaşlar, Tekirdağ'da bir küp içerisinde iki adet eşkıya tabancası altı patlar çıktı. Muhtemelen bin sekiz yüzlü, bin sekiz yüz kırk, bin sekiz yüz elli yıllarına ait eşkıya tabancası. Bir küpün içerisinde iki adet eşkıya tabancası çıktı. Bunlar antika olarak piyasada satılabiliyor. Antikacılar alıyor, antikacılar satıyor. Tabi böyle bir altı patlar antika tabanca bulduğunuz zaman önce bir müzeye göstermenizde fayda var. Müze derse ki bu bize yaramaz, o zaman antika pazarında gerekli kanuni işlemleri yaptıktan sonra satabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Kral alan tarama <clears throat> gördüğünüz gibi altınlı versiyonu var, bir de altınsız versiyonu var. İki çeşit. Buraya altın e, yerleştiriyoruz. Bir de altınsızı var arkadaşlar. İki çeşit. Mat krom bu arkadaşlar. Mat krom. Parlak krom değil yani. Mat krom. Evet. Bu su ve doğal kayalara gitmesini engelleyen bunda formül var. Şimdi bunu güzelce sarıyoruz. Bu sararken arkadaşlar üç yüz on altı krom tel kullanıyoruz şu anda. Tabi altın tel olsa daha iyi. Yani bunu altın telle sarsak tozu dumana katar o zaman. Süper olur da bunun altın tellisi olsa. <laughs> Ama ne yapıyoruz? Borunun içerisine altın versiyonlu yapıyoruz. Altın solüsyon diyelim yani.
Bu borunun içerisindeki formül çubuğa gelen demir frekansını, sudan gelen frekansı, mineral dediğimiz doğal kayalardan gelen frekansı kesen formül var. Yani hani mıknatısta zıt kutuplar var ya, birbirini iter. Ha, işte bu borunun içerisindeki formül de sudan, demirden ve doğal kayalardan gelen enerjiyi itiyor. Kabul etmiyor. Ama altın, gümüş, elmas, yakut, bronz ve insanoğlunun işleyip gömdüğü mermer objeler, insanoğlunun işleyip gömdüğü her şeyi bulur. Yani yeter ki insanoğlu ona bir şekil vermiş olsun. Yani insanoğlu kayaya da bir şekil verip gömse, mermere de şekil verip gömse, altına da gümüşe de şekil verip gömse çubuk onu buluyor arkadaşlar. Çünkü insanoğlu bir şeyi işlediği zaman, onu erittiği zaman ya da şekil verdiği zaman doğal kaya bile olsa onu gömse bulur. Çünkü insanoğlu o kayanın frekansını değiştirmiş oluyor. Bu da değişik frekansları yakalıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Almak isteyenler YouTube Define Kralı kanalına gelsin. Bir de bu videonun yorum bölümünde WhatsApp numarası bırakıyorum. Siparişleriniz için. Hoşça kalın.